A B C D bir dörtgen olmak üzere A D doğru parçasının uzunluğu sekiz birim olarak verilmiş. B C doğru parçasının uzunluğu on iki birim. Bizden istenen E F doğru parçasının uzunluğudur. Bu arada A E ile E C'nin birbirine eşit olduğu veriliyor. A E ile E C. Burası demek tam orta nokta. B F ile F D'nin de birbirine eşit olduğu veriliyor. B F ile F D demek burası orta nokta. Bu problemi çözebilmek için burada iki tane orta nokta yakalamışız. Öyleyse ben aşağıya da bir tane orta nokta yazalım. Hemen şuraya bir K noktası yazabilirim. Buradaki uzunluklar da yine ne olsun? Birbirine eşit olsun. Şimdi e, orta taban bulabilir miyiz? Ona bakalım. Ben buradan E'den K'ya bir doğru parçası çizeyim. E'den K'ya bir doğru parçası çizeyim. Şimdi çizdiğimiz bu doğru parçasını bir üçgenin orta tabanı yapıyoruz. Hangi üçgenin? Ona bakalım. Şuradan çizeyim. Evet, B C doğru parçası on iki birimse E K doğru parçası on ikinin yarısı olan altı birimdir. Şuraya altı yazabilirim. Benzer şekilde F'den K'ya bir doğru parçası çizeyim. Bunu da farklı bir kalemle kullanalım. Bu hangi üçgenimiz için orta taban olur? Ona bakalım. Buradan çizmek istiyorum. Hemen şöyle çizelim. A D doğru parçasının uzunluğu sekiz birimse burada çizdiğimiz F K doğru parçasının uzunluğu da dört birim olur. Şimdi uzunluklarımızı bulduktan sonra ben üçgen eşitsizliği kullanabilirim. Ee, X'i ortaya alalım. altı eksi dört, altı eksi dört, altı artı dört yazabilirim. Bir üçgenin bir kenar uzunluğu iki kenarın farkından büyüktür. Toplamından da küçüktür. altıdan dört çıktı iki, küçük x küçüktür altı dört on olur. X'in alabileceği değerler üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz değerleridir.